Akaryakıt sektöründeki dalgalanmalar devam ederken benzine zam yapıldığı açıklandı. Petrol piyasasındaki dalgalanmalar akaryakıt sektörüne yansımaya devam ediyor. Son günlerde petrol fiyatındaki artış sebebiyle üst üste zam haberleri gelmeye başladı. Geçtiğimiz gün motorinin litresinde yapılan bir liralık indirimin üzerinden yirmi dört saat geçmeden gelen seksen bir kuruşluk zam sonrası bir zam haberi de benzinden geldi. Sektör temsilcilerinden edinilen bilgilere göre benzinin litre fiyatında bir lira on kuruşluk zam yapıldı. otuz liralara kadar dayanan akaryakıt fiyatlarının yirmi lira seviyelerine gerilemesi sonrası yeniden üst üste zam haberlerinin gelmesi araç sahiplerini tedirgin ederken piyasadaki dalgalanmaların ne kadar devam edeceği ise merak konusu oldu. Son yapılan zamla birlikte Nevşehir'de benzinin litresi yirmi bir lira kırk beş kuruştan satışa sunulmaya başlandı.